Bu kitap ne için indirildi kardeşim? Bizim ona odaklanmamız lazım. Sonuçta bu kitap indirildi mi? Önümüze kondu mu? 1500 senedir bir harfi dahi değişmeyen bir kitap. Bizim önümüzde mi? Önümüzde. Biz ne yapacağız? Ona bakacağız. Ben hayatımı ona göre düzenlemeyecektim. Ben bir iş yaparken Kur'an-ı Kerim'e dayanmayacaktım. Kur'an-ı Kerim'e danışmayacaktım. Kur'an-ı Kerim benim pusulam olmayacaktı. O zaman kardeşim 114 Sure-i Celile ne için indi ya? 6000 küsür ayeti kerime. Ben Kur'an'ın tarafına bakmayacaktım da, tozlu raflara terk edecektim de Kur'an-ı Kerim ne için indi ya? Soralım kendimize ya. Bir emanet var sırtımızda. Tarafına bakılmayan bir mektup gelmiş insanın, değil mi? Sevgilisinden tarafına bakmadığı. Çok seviyorum. Sana sevdiğin ne yazmış aç okusana. Yok açıp okuyamam. Bir mantık hatası yok mu burada? Ya neler yazmış, sana bir şeyler söylemiş, önemli bir bilgi var içinde. Yok yok açıp bakmayayım, açıp okumayayım, böyle kalsın. Böyle olur mu ya? Böyle aşk ispat edilir mi? Sen o mektuba bir karşılık vermeyeceksen burada aşk meydana gelir mi? Rabbimizden mektup gelmiş, tarafına bakmıyoruz cemaat-i müslimin.